Haberi Efendimiz'e getirince diyor Hazreti Sevban, Allah Resulü yüzü asıldı diyor. Misafirine bir şey yedirememekten kaynaklı mahcubiyet. Gelen misafiri onu rahatlattı. Ya Resulallah, biz buna alışkın bir insan, biz sizin gibi böyle şehirli değiliz diyor. Bizimki iki üç hurma tanesi bulalım, birkaç yudum su bulalım, bizim için karın tokluğuna bu yeter. Deyince önümüzden bana ait, bizim eve ait bir keçi geçti diyor. Keçi ismini hatırlar mıyım acaba? Semra, Semra diye adını adladım, seslendim diyor. Allah Resulü de adının o olduğunu duyunca o da Semra gel, Semra gel diye onu çağırdı. Keçi Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına geldi. Homurdanarak böyle adeta sürtünüyordu. Allah Resulü Bismillah dedi, başını okşadı. Bismillah dedi, ayağını tuttu. Bismillah dedi, memelerini tuttu. Sonra getir bir kap dedi. Bismillah dedi, sağmaya başladı. Sağdı, git bunu Ayşe'ye içir dedi diyor. Kabı gö- gönder, gö- gönderdi Ayşe'ye. Ayşe annemize vardım, içirdim. Bir daha sağdı, tek tek bütün ev hanımlarını dolaştırarak o sütü içirdi. Bir daha sağdı, sonra misafirine sundu. Misafiri de içti. İçti bitirdi, bir daha iç dedi diyor. İçti bir daha iç dedi diyor. Sonra bana ikram etti diyor. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ev hayatından bir kesit. Misafir karşılama modeliyle dair bir örneklik. Yeme yedirme, yeme içir, yedirme içirmeye dair bir örneklik. Allah aşkına yani böyle bir alışkanlığımız, daha doğrusu böyle bir örneği çevremizde biz kendi evlerimizde görebilir miyiz? En fakir eve gitseniz, o fakir hanede bile mutlaka yiyecek bir lokma ekmek bulursunuz. Mutlaka yiyecek bir lokma ekmek bulursunuz. Bir su içersiniz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yakın yaşamış ve böylece onun terbiyesinden nasibini almış olan Sevban radıyallahu anh, Sevban bin Bücdüt radıyallahu anh nihayet Suriye Humus'ta vefat ediyor ve bize Allah Resulü'nden yaklaşık yüz yirmi yedi yüz yirmi sekiz habere elçilik etmiştir.
yüz yirmi yedi yüz yirmi sekiz habere elçilik etmiştir. Bu Hazreti Sevban radıyallahu anh'tır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kuzu. Cenab-ı Hakk'a şeytanın şerrinden sığınıyor, merhametinden yardım diliyor. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla diyoruz. Böylece işimize başlayalım ki yanı başımızda Allah, onun gözetimi altında, onun ölçüleri doğrultusunda bir iş yapma azmi, niyeti oluşsun bizde. Besmele'nin manası bu. Hamdı Allah'a yapalım çünkü amacımız burada Cenab-ı Hakk'a dair bir güzelliği daha ortaya koymaktır. Taşıyabilirsek Allah'ın da bizi takdir etmesini sağlayıcı bir bilgiye ulaşmaktır. Allah'ın bizi takdir etmesini sağlayıcı bir bilgiye ulaşmak. Çünkü kul Allah'ı över, Allah da kulu sever ve över. Elhamdülillah her iki yönü de içine alan bir zikirdir. Kulun Allah'ı övmesi, Allah'ın da kulu övmesi. Allah bir kulu neyle över? Kul kendisine uyumlu yaşadığı zaman över. İşte Bismillah, Elhamdülillah ve Allah Resulüne salat ve selam böyle bir girizgahtır. Bir tür Allah'ın nezdinde kabul görmeyi sağlayıcı, onun tam da memnun olacağı bir uslup, bir yöntemdir. Selat ve selam elçimiz, peygamberimiz, önün, önümüzde rehberimiz Hazreti Muhammed'e olsun. Allah'ın rızası sahabelere olsun, gerçekten olsun. Çünkü Allah ben onlardan razıyım demiş. Ben de bu şereften nasiplenmek için zaten razı da kendisi. Ya Rabbi beni de bu halkaya kat, ben de onlar için rıza dileyeyim. Beni de şereflendir onlardan dolayı diyerek bir ümitle, bu, bu ümitle daha doğrusu rızayı sahabelere dileyelim. Kendimiz için, bütün müminler için rahmet isteyelim, af, mağfiret isteyelim. Allah'ın affı, mağfireti, rahmeti hepimizin üzerine olsun. Sevban'ı anlattık. Allah kendisinden razı olsun. Kılavuzumuz Sevban. Neye kılavuzluk etmişti? Şimdi okuyacağım söze, hadise kılavuzluk etmişti.
Biz bir yolun yolcuları olarak bizi bize yol gösterici, belki bir kıvrımı öğretecek, belki bir çukuru, bir e, tehlikeyi gösterecek. Belki de bize karanlık kalan bir konuyla ilgili, bir meseleyle ilgili ışık tutacak. Belki düzensiz olan bazı hayatımızdaki bazı noktaları düzenleyecek bir bilgiyi Hazreti Sevban bize iletiyor. Şöyle diyor, Peygamber Efendimiz'den dinledim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, arşa yapışık üç mesele vardır, üç kıymet vardır, üç değer. Arşa yapışık duran üç kıymet vardır. Onlara geçmeden önce bir şeyin arşa yapışık olmasının ne anlama geldiğini düşünelim. Arş, Allah'ın bütün evreni içine aldığı, Cenab-ı Hakk'ın yarattıkları arasında en muazzam yapıdır. Yönetimini gösterir Allah'ın, nüfusunu gösterir Cenab-ı Hakk'ın, kainatın bütün zerrelerine hakimiyetini gösterir. Arş öyle bir şeydir, öyle bir semboldür. Dolayısıyla yaratıkların en kıymetlisi olunca arşa yapışık olan şeyler de en kıymetli hasletlerdir. Üç şey yapışık durmuş orada tutunuyor. Ve Cenab-ı Hakk'a kendi hallerini arz edecekler. O zaman şimdi Sevban'ın bize ileteceği haber, üç konu bizim her şey bir tarafa önceliğe almamız gereken üç vasıftır. Üç değerdir. Önceliğe almamız gereken üç konudur. Ne demiş acaba? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem önce Rahim arşa tutunu vermiş. Rahim. Ana rahmi de onların içinden, içindedir. Aynı anlamı içerir. Rahim, Cenab-ı Hakk'ın rahmetini kullara akıtacağı kanaldır, sebeptir, araçtır. Rahmet istiyorsanız sizi doğuran anadan, yine ondan doğan kardeşlere, ona sebep olan babaya, onlardan dolayı teyzeye, halaya, amcaya, dayıya ve evlatlarına hemen bakıverin.
Allah'ın rahmetinin bizim hayatımıza akmasını istiyorsanız burayla olan ilişkilere dikkat edin. Şimdi yapılacak uyarıya kulak kesinin. Çünkü rahim bir maruzat Cenab-ı Hakk'a arz ediyor. Bir maruzatını arz ediyor. Yapışık durmuş, adeta Cenab-ı Hakk'ın hükümranlığına, rahmetine yapışık merhamet potansiyeli, merhamet kaynağı, hazinesi olan bir kıymet dile gelip konuşuyor.